Merhabalar efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Freddy amcalarda beş gecenin ikinci oyunuyla karşınızdayım. Evet, Freddy amcalarda beş gece yine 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 buralara geldik. Tabi oyun açılırken direkt bir tane animasyon verdi. O animasyonu gösteremedim size çünkü oyunu ilk defa açtığınız zaman çıkıyormuş, ben bilmiyordum. İşte O B S'i O B S'i ayarlayacağız derken aradan kaynadı gitti. Uh, hadi bakalım. Bu oyun daha zor olduğunu biliyorum. Ee, bir önceki oyunda beş tane animatronik vardı. Foxy, Bonnie, Chica, Freddy, bir de Golden Freddy vardı. Golden Freddy'yi hiç rastlamadık. Ama şimdi karşımızda tabi üç tane toy oyuncak var. Artı Golden Freddy var. Artı eski oyuncaklar var. Animatronikler daha doğrusu. Mangle var üstüne. Balloon Boy var. Bir de Puppet var. Bir sürü bir sürü animatronik var. Bu oyunu bitirebileceğimi hiç sanmıyorum. Bu arada haberiniz olsun. Ee, serinin en zor oyunlarından bir tanesi bu olabilir bence. Hatta direkt en zoru bu bence. Bakalım göreceğiz. Bu arada ilk defa oynayacağım Five Nights at Freddy's ikiyi. Hadi bakalım. on iki. Birinci gece. Birinci gece kolay oluyor. Hatta Five Nights at Freddy's birde hiç mouse'u ellemeseniz bile gece geçiyordunuz. Bunda öyle bir seçenek yok.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Uh, now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know. Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company. Uh, that old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I, I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Hmm, doğru.
They've spent a small fortune on these new animatronics. Uh, facial recognition, advanced mobility. They even let them walk around during the day. Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away. Heck, we should be paying them to guard you. Uh, now, that being said, no new system is without its kinks. Uh, You're only the second guard to work at that location. Uh, the first guy finished his week but complained about conditions. Uh, we switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right? Uh, mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office. Now, from what we know, that should be impossible. Uh, that restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
Abicim sen daha konuşacaksın mı? Sen ne kadar konuşacaksın?
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Allah'ım bir sus artık.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office. So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Tamam, müzik box'ı biliyorum zaten.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds. It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them. <clears throat> uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff you into a... We've given you an empty Freddy Fazbear head. Problem time, and leave it on for as long as you want.
Hey hey.
Eventually, anything that wandered in will wander back out. Uh, something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building. You may have noticed there are no doors for you to close. Uh, but hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power,
Abi. Oh artık sus be. Vallahi gözünü seveyim. Ben bunu da susturacağım ya. Çok konuşuyor. Vallahi çok konuşuyor. Bu ne böyle? Oyunun yüzde doksan dokuzu konuşmayla gitti ya. Yürüme sesleri geliyor bir yerden. Aha. Hareketlenme var. Bonnie, Bonnie, Bonnie. Freddy maskesini de takalım. Buna bazen Bonnie maskesi diyenler olmuş mesela. Şunun yüzünden. Şunun maskesi olmadığı için. Bakın Freddy yerde şapkasıyla birlikte. Aynen ona e, taktığımız şapkaya Bonnie şapkası diyenler var. Şapkası diyorum of. Maskesi diyenler varmış. Bu Bonnie maskesi değil. Gördüğünüz gibi kırmızı. Kahverengi daha çok. Yani değil. Olmamalı. Şu müzik kutusu işi çok sıkıntı ya. Sürekli bunu sarmamız gerekiyor. Sürekli animatroniklerle uğraşacağız. Artı bir de onu saracağız. Eyvah eyvah. Yani bum bum bum.
Bu ses ne? Bu ses ne gençler? Bilenler yoruma yazarsa sevinirim. Bilmiyorum bu ses ne ama çok toksik bir ses yani. Ulan Chica da gitmiş. Lan Fener'e ne oluyor? <gasps> Geldi lan. Geldi oğlum bu. Gelmiş bu. Ne yapacağız? Maske takayım. Maske maske. Maske iyidir. Gitsene. Alo. Git buradan. Git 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 git. Git. Oğlum daha birinci gecede dur dur abo. Bittik biz. Hii. Havalandırma sesi duydum. Hii. Vallahi geldi. Bu arada şu ses çok rahatsız etti beni derken. Aha vallahi geliyor. Bu sefer yandan geliyor. Oğlum az önce ortadaydın. Niye yandan geliyorsun? Hii, oğlum Freddy de geldi lan. Oo! Toplu katliam yapacaklar burada. Oh. Oh. Daha bu birinci gece, birinci.
Uh, hello? Hello? Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural. Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back.
Tamam reis, sen bir dur. Zaten bu oyunun hikayesini bilmeyen etmeyen yok. Orada güzel bilgiler veriyor normalde hiç oyunu oynamamışlar için. Şey diyor işte, bir tane e, tilki var diyor. Ona dikkat edin diyor. Mesela bilgiyi bilmezsen ölüyorsun falan. Da ben biliyorum. Ben biliyorum. Ne vantilatörmüş arkadaş. Harıl hurul çalışıyor önümde ya. Uh. Hadi bu geceye de geçelim de işimiz hallolsun ya. Vallahi aklımı alıyor bunlar benim. Sıkıntı sıkıntı, her türlü sıkıntı bunlar. Aha, Mangle yukarıdaydı. Kamerada yukarıda gördünüz mü? Bir tek Mangle'a karşı ne yapılacağını bilmiyorum. Bakın yukarıda. Burada. Şunu tekrar saralım. Onu hep yüksekte tutmak istiyorum. Hello mu? Hey. Oğlum bu ne lan? Bu ne hız lan? Aksiyon sekansı yüksek. Sar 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 sar. Oğlum gene kimler geliyor ventilatöre? Hey, kapat kapat kapat. Kur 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 kur. Oh tamam. Şu anlık şu anlık yırttık. Saat iki. Flashlight'ım daha bir, bir tıkı bile gitmedi. Çok iyi.
Allah. Mouse'u yanlış yere tıkladım. Hii. Foxy bile geldi. Git lan buradan. Tamam, Foxy gitti büyük ihtimalle. Balon çocuk. Hii. Freddy. Freddy dibimize gelmiş. Freddy ne yapıyorsun Freddy? Oğlum oradan bakıp ne yapıyorsun bize? Deli Freddy. Of. Sar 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 sar. Yanlışlıkla. Kapat. Kapat kapat kapat. Sar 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 sar. Lan Bonnie gelmiş bu sefer de. Abu abu abu. Lan gidin lan gidin gidin git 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 git. Işık ışık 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 ışık. Farları yaktım vallahi, öleceğiz. Aa! Hello melo yok. Hello melo yok. Git buradan. Hello melo yok. Hello melo yok. Hello melo yok. Geldiğin yere gitmek var. Hello melo yok. Kapat kapat kapat. Woo! Gene mi Foxy geldi yoksa? Yok, Freddy. Uuu, Freddy gelmiş. Oğlum bu oyun daha zor. Saat beş oldu. Hadi altı olsun da gideyim artık. Hadi. <gasps> Oy Freddy. Sen az çakal değilsin Freddy. Sen var ya sen. Az çakal değilsin Freddy.
Sen az çakal değilsin Freddy. İyi. Atlattık galiba geceyi. Oy! Oy! Foxy mi geldi? Yok, bu mide geri gitmiş. Midde, ortada. Bazen ışık açılmıyor işte böyle. Bu niye yapıyor bilmiyorum. Oh. Oh, altı yaptık. İşte bu animasyondan vardı direkt. Ama bu Bonnie bize bakmıyordu mesela. Chica. Bonnie. Bana niye bakıyorsunuz oğlum? It's me. O benim. Efendim. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için, bana eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda bana taktiklerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Uh, hello, hello.
Hello melo yok.
See, I told you.